Bolu'nun Çaygökpınar Köyü'nde 4,5 milyon lira değerindeki taşkın ve sel önlemeye yönelik gerçekleştirilen dere ıslahı çalışmasında sona gelindi. Köyün daha güvenli bir hale gelmesini sağlayacak proje, Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin, Bolu Valisi Ahmet Ümit, kent protokolü ve Çaygökpınarlı vatandaşların katılımında gerçekleştirilen törenle açıldı. Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin, Çaygökpınar Köyü'nde düzenlenen törende konuştu. Metin, yöreyi taşkından koruyacak projenin hayata geçmesinin mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Evet, bugün burada olmak bizim için büyük mutluluk. Çünkü önemli bir hizmetin açılışını yapıyoruz. Uzun dönemden beri Çaygökpınar'ın özellikle bu verimli arazilerini etkileyen, olumsuz yönde etkileyen taşkın tehlikesini ortadan kaldıracak ve bu arazilerin daha güvenli bir şekilde sulanmasını sağlayacak bir tesisi, özellikle taşkınla alakalı 4,5 milyon liralık, yaklaşık 5 milyon liralık bir yatırımı Çaygökpınar Köyü'ne kazandırmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir tesis oldu. Menfezleriyle yaklaşık 1 kilometrelik ıslah çalışmasıyla ve diğer hizmetleriyle çok önemli bir çalışma. İnşallah buna devam edeceğiz. Yöremizdeki, bölgemizdeki taşkın tehlikesi, sel taşkın tehlikesi taşıyan her ilçemizde, her beldemizde gerekli önlemleri almaya devam ediyoruz, alacağız. Bu anlamda bu güzel hizmetin kazandırılmasında emeği geçen bütün herkese, mühendisinden, idarecisinden, efendim işçisine kadar ve özellikle mülki idarem olarak Sayın Valimize ve bütün emeği geçen bütün bürokrat arkadaşlarımıza şahsım, Çaygökpınarlar ve Bolu adına sevgiyle, saygıyla teşekkür ediyoruz. Hürmetlerimizi sunuyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah bu hizmetlerin devamını sağlayacağız.
Bolu Valisi Ahmet Ümit ise bölgede önemli yatırımlar yapıldığını ve çiftçilerin desteklerden yararlandığını dile getirdi.
Sayın Bakanımıza değerli hizmetleri için teşekkür ederken bu kıymetli hizmetin köyümüze, bölgemize hayırlı olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. 2021 yılı içerisinde 236 çiftçimize 419 bin TL destekleme sağlamışız. Bunun dışında diğer köylerimizle beraber biz İl Özel İdaresi olarak 120 milyon TL tutarında yatırımları başlattık ve sürdürüyoruz. Bütün bunların hepsinde Sayın Bakanımızın çok ciddi katkıları var, gayretleri var, destekleri var. Tabii diğer emeği geçen bürokrat arkadaşlarımız, siyasetçilerimiz var. Onlara da teşekkür ediyoruz.
Vali Ümit, Bolu'da devam eden diğer çalışmalar hakkında da bilgi verdi.
Bolu Seben Taşyayla Göleti sulama sistemi devam ediyor. Göynük Hasanlar ve Dereler göletleri devam ediyor. Millet Bahçemiz devam ediyor. Merkez İlkokulu devam ediyor. Şehit Ozan Özen Ortaokulu'nda bir salon yaptık. O bitti. Hizmete sunuldu. Açıldı daha doğrusu. Resmi açılışı yapacağız inşallah.
Efendim Karaçayır Olimpik Yüzme Havuzumuz devam ediyor. Birçok devlet yatırımımız da aynı zamanda ilimiz genelinde devam ediyor. <coughs> Bunlara baktığımızda 1 milyar 32 milyon TL'lik bir yatırım şu anda ilimiz genelinde sürüyor.
Konuşmaların ardından dua edilerek kurdele kesimi gerçekleştirildi. Törenin ardından bir süre önce Gökpınar Köyü'nde yangında evleri kullanılmaz hale gelen 3 aile ziyaret edildi.
Hadi bakalım. Çok geçmiş olsun. Geldin mi kereste? Hadi hayırlı olsun. Hadi güle güle kullanın.